Ee, ben ayrıldıktan sonra da daha geçen yaz yine çocukları e, ona götürürken Antalya ilinde bu e, Kades'te de var. Kades'ten kurtuldum elinde. Parmaklarım kırıldı, kaburgam kırıldı. Buna yönelik e, darp raporlarım mevcuttur. İhbar hattında yüz on ikide mevcuttur. Benim ölüm kararımı sırf ayrıldığım için töre deyip, ayrılamazsın deyip, yıllardır benle çocuklarımın, e, bu sefer çocuklarım üstünde e, cinayet meyalindeyim. En büyük oğluma o görev verildi. on dört yaşındaki oğluma verildi ölüm kararım. Ayrıldığım için.
Senin kararın bende, seni öldürmek bana düşer gibi mesajlar atıyor.
Kendi söylüyor. Sevil abla da savcılığa verdik zaten. Bu ilk e, basın açıklamam değildir. Önceki basın açıklamalarımda ben konuşamamıştım. Avukatlarım konuşmuştu. Gizlilik kararımdan ötürü. Ama şu anda artık ben susmayacağım. Çünkü beni koruyacak bir devlet de kalmadı arkamda. Ee, uzaklaştırma kararım şu anda kabul edilmiyor. Ve e, altı ay sığınmada kalmama rağmen e, onların kararını bile hakim kabul etmiyor. Bu karar e, neden kabul edilmiyor? Benim bunun için ölmem mi gerekiyor? Ayrılık sürecinde de bu kadar suç işlemiş, hala beni işkence ede-, eden bir adama karşı korunmak istiyorum, adalet istiyorum ve ben en küçük çocuğum altı yaşındaki oğlumu bir an önce yanıma almak istiyorum.